Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. iki bin on iki model bir Golf altının sisteminde var olan özelliklerini aktif etme, pasif etme durumlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Arabanın dijital göstergesinden ayarlara girip bilinmeyen bu özelliklerini aktif edeceğiz arkadaşlar. Ee, hemen kontağımı açıyorum. Vitesi boşa alayım her ihtimale karşı. Kontağımı açtım. Kontağımızı açtıktan sonra çok fonksiyonlu gösterge bizi karşılıyor. Ee, burada da aracın tüketim değerleri, menzil bilgileri ve rota bilgileri var arkadaşlar. Bunun arasındaki buradaki geçişleri biz silecek tuşunun üzerindeki trip tuşundan yapıyoruz. Hemen onu da göstereyim. Şuradaki tuşlardan yapıyoruz arkadaşlar. Aslında ayarlara da yine bu tuşlar üzerinden gireceğiz. Hemen ayarlara girelim. Ayarlara girmek için trip tuşuna e, üst ya da alt fark etmez basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bir, birkaç saniye bastığımızda zaten gösterge direkt ayarlara girecek. Şu şekilde zaten göreceksiniz. Trip tuşuna basılı tuttuktan sonra ana menü ekranımız karşımıza geliyor arkadaşlar. Ana menü ekranından ayarları seçiyoruz ve giriş yapıyoruz. Ayarlar menüsünün altından konfor ekranına tıklıyoruz. Ve buradan aslında araçta mevcut olan fakat pasif olan özellikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Merkezi kilit özelliklerine bastığınızda e, genelde otomatik bölümü kapalı olur. Yani bunları tiklemeniz gerekiyor. Bunları tiklediğinizde arkadaşlar araç çalışır durumdayken, yani aracı dışarıdan bindiniz, çalıştırdınız ve yola koyuldunuz. Kapıları otomatik kilitleyecektir arkadaşlar. Ve yine aracı stop ettiniz, durdunuz, kapıları otomatik açacaktır. Merkezi kilit ekranımız bu işe yarıyor arkadaşlar. Onun haricinde kapı kilit açma ayarımız da arkadaşlar anahtar üzerinden hangi kapının açılacağı bilgisinin olduğu ekran. Buradan tek kapıyı açabiliyoruz. Yani şoför tarafındaki tek kapı. Araç tarafı sadece ön kapıların açıldığı buton arkadaşlar. Biz genelde tüm kapıları seçiyoruz tabii ki. Bunu da buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine konfor sekmesinin altında arkadaşlar cam kumanda ayarları var. Buraya girdiğinizde de e, aracı çalıştırdığınız anahtar üzerindeki tuşlarla camları kontrol edebilme özelliği, özelliği aslında. Dilerseniz tüm e, camları kontrol edebiliyorsunuz. Yani açma tuşuna basılı tuttuğunuzda tüm camlar iniyor aşağıya, aracın dışında olduğunuzda. Ya da e, sadece sürücü tarafını seçerseniz sadece sürücü tarafındaki camı kontrol edebiliyorsunuz e, elinizdeki anahtar üzerinden. Bu da genelde kapalı olarak geliyor karşınıza. Bunu e, ben tüm olarak kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Geri geldiğimizde yine bu sefer ayna ayarları var. Konfor özelliğinin altında arkadaşlar. Ayna ayarlarına girdiğimizde ise aracın kapı üzerindeki ayna kontrol tuşunun ne şekilde kullanacağını aslında buradan ayarlıyorsunuz.
Tekli seçiliyken sadece seçtiğiniz left ya da right yönündeki ayna ayarlanıyor. Senkronu seçtiğinizde ise iki ayna aynı anda ayarlanmış oluyor. Yani sağ aynayı ayarlarken sol ayna da sağ tarafa göre kendini ayarlıyor. Ee, ben genelde senkron kullanıyorum bu arada. Senkron seçili o yüzden ben de. Senkron seçili olarak bırakıyorum arkadaşlar. Geri geldim. Geri geldim. Ve far görüş ayarına giriyorum. Far görüş ayarına girdiğimizde arkadaşlar gündüz farı ve konforlu sinyal e, butonunun pasif olduğunu görüyoruz. Gündüz farını işaretlediğimizde araç kontak açıkken farlarınız kapalı dahi olsa parklarını açık tutuyor arkadaşlar. Yani aracınızı kullandığınız süre boyunca gündüz farı aktifse aracınızın park lambası aktif oluyor ve yanıyor. Konforlu sinyal özelliğini aktif ettiğimizde ise e, aracın hemen göstereyim. E, sinyal bölümüne bir kere dokunduğumuzda bir kere yanarken konforlu sinyali aktif ettiğimizde üç kere yanacak arkadaşlar. Konforlu sinyali aktif ettim ve yine bir kere dokunuyorum. Gördüğünüz gibi üç kere bu özellik aktifleşmiş oldu. üç kere yanıyor yani. Yine ayarlar bölümünden birimleri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sıcaklık ve e, yol tüketim değerlerini değiştirebiliyorsunuz. Ben e, kilometrede kaç litre yaktığını öğrenmek istediğim için, görmek istediğim için bu şekilde bir e, ayarı aktif ettim. Dilerseniz yüz kilometrede kaç litre yakıt yaktığını da yine aynı ekrandan görebiliyorsunuz. Bunu değiştirebilirsiniz. Geri butonuna bastığımızda bir de sıcaklık değerini değiştirme bölümü var arkadaşlar. Ee, ben santigrat derece olarak kullanıyorum. Geri geldik. Geri geldik. Ve yine son özelliğimiz ikinci hız özelliği. İkinci hız özelliği de e, ekranda, yani dijital ekranda da giderken hızınızı mil cinsinden görebilme ekranı arkadaşlar. Bunu aktif ettiğinizde ana ekranınızda e, bir ikinci bölüm açılıyor. Hemen onu da gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi sıfır kilometre mil değeri aktif oldu. İkinci hızı pasif ettiğinizde bu değer gidecektir. Ekrandan kaybolacaktır. Orada dış ortamın sıcaklığı yer alacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.